Esselamu Aleyküm kıymetli Müslümanlar, hepinize selam ediyorum, hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzu da faizle alakalı çekelim istedim. Ama böyle faizle alakalı biraz tahliller yapalım istiyorum beraber. Çünkü Türkiye'mizde faize bulaşma oranı %89. Resmi verilere göre 100 kişiden 89 kişi faizle iş yapıyor. Faizli bankalarla iş yapıyor. Şimdi ben öyle klişe şeylere girmek istemem ama Allah'ımız buyuruyor ki faiz yiyenler diyor kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kaldırılırlar. Bir başka ifadede yine Rabbimiz buyuruyor. Bakın bizi yaratan Allah'ımız buyuruyor. Ve Allah'ımız buyuruyor ki faiz yiyen, alıp veren, faizli bankalarla işler yapan, ticaretler yapan Allah ve Resulüne harp ilan etmiştir. Şimdi sevgili kardeşim, sevgili dostum, sevgili ağabeyim, sevgili esnaf kardeşim, sen Allah ve Resulüne harp ilan etmişsin. Allah'a karşı bu harbi kazanacağını mı zannediyorsun? Vallahi yanılıyorsun, billahi yanılıyorsun. O yüzden faizle iş yapan, faizli bankalarla iş yapan hemen bırakmalı. Peki nasıl bırakacak hocam? Aynı özür dileyerek söylüyorum, sigarayı bırakmak gibi birden tövbe edecek. Ben bıraktım diyecek. Borcu varsa o bankalara malını mülkünü satacak, borç harç bulup kapatacak. Şimdi bir tahlil yapıp videomu bitiriyorum. Şimdi bakınız, Allah domuz etini ne yaptı? Haram kıldı. Kumarı haram kıldı. Zinayı haram kıldı. Faizi haram kıldı. Hangisi en tehlikeli? Vallahi billahi bana sorsanız en tehlikeli faiz derim. Neden? Şimdi bir tahlil yapıyoruz. Faizli lokmayı, yani haram lokmayı ağzımıza attık. Nereye gitti? Midemize gitti. Yavrularımıza da yedirdik bunu. Eşimize yedirdik. Çalışanlarımıza yedirdik değil mi bu parayı? Şimdi mideye giden bu lokma nereye dağılıyor sevgili izleyiciler? Bütün zerrelerimize dağılıyor. Gözümüze geliyor mu oradan? Geliyor. Dilimize, kalbimize, beynimize, vücudumuza. Yani o haram bütün vücudu uyuşturuyor. Uyuşturulan vücut ibadet edemez. Etse de lezzetini alamaz. Lütfen Allah'ımız ayeti kerimelerde şöyle diyor, şöyle buyuruyor. Eğer tefekkür ederseniz düşünmenizi umuyoruz. Lütfen biz de şunu söylüyoruz. Bu konuyu bir daha düşünün ve bu faizi inşallah tez elden terk edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.